Merhaba, Guguk Kuşu filminin incelemesini yapmaya çalışacağım. Film, bin dokuz yüz altmış iki yılında Ken Kesey tarafından kaleme alınan romandan uyarlanmıştır. Filmin yönetmeni Milos Forman, Çekoslovak göçmeni, Amerikalı film yönetmeni, senarist, oyuncu ve akademisyendir. Yönetmen bin dokuz yüz yetmiş beşte çektiği Guguk Kuşu ve bin dokuz yüz seksen dörtte yönettiği Amadeus filmleriyle en iyi yönetmen Oscar'ını kazanmıştır. Skandalın Adı Larry Flynt filmiyle de bu ödüle aday gösterilmiştir. Film, Büyük Beşli olarak anılan en iyi yönetmen, en iyi kadın oyuncu, en iyi erkek oyuncu, en iyi senaryo ve en iyi film Oscar'larını kazanmayı başarmıştır. Büyük Beşli'ye Guguk Kuşu ile birlikte sadece iki film daha kazanabilmiştir. Bunlar bin dokuz yüz otuz dört tarihli Bir Gecede Oldu ve bin dokuz yüz doksan bir tarihli Kuzuların Sessizliği filmidir. Guguk Kuşu filmi otuz sekiz yaşındaki McMurphy'nin on beş yaşındaki bir kıza tecavüz sebebiyle çalışma kampına gönderilmesi, McMurphy'nin bu kampta uyumsuzluk, yerli yersiz konuşma, çalışmak istememe, sürekli tembellik etme, otoriteye karşı gelme, beş kez kavgaya karışma gibi şikayetlerden ötürü akıl hastası olup olmadığını değerlendirme amacıyla akıl hastanesine sevk edilmesi ve buradaki süreci konu alır. McMurphy çalışma kampından kurtulduğu düşüncesiyle akıl hastanesine mutlu bir giriş yapar, etrafı incelemeye başlar, gördükleri kişilere selam verir. İlk konuşmaya çalıştığı kişi sağır ve dilsiz rolü yapan ve bunu sonradan itiraf eden Kızılderili Şef adlı kişidir. Daha sonra iskambil kartları, kartlarıyla oynayan Billy ve diğerleriyle tanışır. Ardından akıl hastanesinde erkekler bölümünde yataklı servise kalmaya başlar. Geldiğinde hemşire Mildred her gün yaptığı grup terapisini uygulamaktadır. McMurphy de katılır. Bugünkü terapi konusu başka bir akıl hastası olan Bay Harding'in eşi ve evliliği hakkında konuşulmaktadır. Bay Harding karısıyla sorunlar yaşadığını ifade eder, eşinin kendisini huzursuz hissettirdiğini, bunun sebebi olarak da eşinin sokakta gezerken erkeklerin bakışlarını üzerinde topladığını belirtir. Ayrıca cinsel hayatında problemler olduğunu, eşinin cinselliği başka erkeklerde aramasının sebebi olarak kendisini gördüğünü düşünür fakat buna sebep göstermez. Eşine ondan nefret ettiğini, bir daha görmek istemediğini, sürekli başkalarıyla ilişkisi olduğundan şüphelenir. Arkadaşlarının ona ipne yakıştırmasını çok sinirlenerek kavga eder, böylece oturum son bulur. McMurphy bahçeye basketbol oynamaya çıkar. Orada karşılaştığı şefe basketbol öğretmeye çalışır. Bu sırada otoriter ve aşırı kontrolcü olan hemşire sürekli onu izlemektedir. Sağır ve dilsiz birine bir şeyler öğretmeye çalışmasından dolayı alay konusu olsa da denemenin bir şey kaybettirmeyeceğini savunur. İçeri geçtiğinde iskambil kartlarıyla oynayan hastalarla bahsini oynamaya başlar. Sigara ve para karşılığında oyunlar açar. Hile ve kurnazlığıyla sürekli kazanır ve hastaların tüm sigara ve paralarına el koyar. Hemşire Mildred'ın bir sonraki grup terapisine katılır. Bu terapide ilk konuşmacı olmak isteyen McMurphy, beyzbol liginin açılışı olduğunu, bunu izlemenin kendisi için önemli olduğunu, müzik yerine maçı izlemeyi teklif eder. Bayan Mildred, kurmuş olduğu otoriter düzenin bozulmasını istemez. Başlangıçta diğer hastaların bu programa uyum sağlamalarına güç olduğunu, bunu değiştirmesi halinde huzursuzluk çıkacağını belirtse de McMurphy kararından vazgeçmez ve oylama yapılmasını ister.
Hemşire huzursuz bir şekilde oyna-, oylamayı kabul eder. Diğer hastalar da maçı izlemek istemesine rağmen hemşireden korktukları için oy kullanmaya cesaret edemez ve McMurphy ilk oylamayı bu şekilde kaybeder. Maçı izlemek için çözüm aramaya başlar ve muslukların takılı olduğu ağır gözüken mermer gözüne ilişir. Bunu kaldırıp pencereye atarak camı kırabileceği, bir kafeye gidip maçı izleyebileceği üzerine hastalarla iddiaya girer. İddia sonucunda umduğunu yapamaz, mermeri yerinden kaldıramaz ve alaylara maruz kalır. Bunun üzerine en azından yapmayı denedim, hiç değilse bunu yaptım diyerek iğneleyici konuşur. Bir gün sonra tekrar grup terapisine katılır. Hemşire bu seansta sürekli kekeleyerek konuşan Billy Bibbit adlı hastaya soru yöneltir. Sevdiği kıza neler hissettiği hakkında açılıp açılmadığını sorar. Billy itirafta bulunduğunu, onunla evlenmek istediğini ve teklifte bulunduğunu çünkü onu sevdiğini söyler. Hemşire bunların birer yalan olduğunu vurgularcasına eğer böyle bir şey yaşasaydı annesinin muhakkak haberi olacağını, anlattığı olaydaki zamanın intihar ettiği zamanla uyuştuğunu söyleyerek iğneler. Bu durum Bill'in daha çok kekelemesine neden olur. Bütün bu rahatsız soruları sorma sebep olarak terapi yaptığını söyleyerek otoritesini sürdürür. Bunun üzerine başka bir hasta olan Tabor, beyzbol maçı izlemenin de bir terapi yöntemi olabileceğini söyleyerek yeni bir oylama yapılması talebinde bulunur. Hastanenin bu bölümünde toplam on sekiz hasta yer almaktadır. Ancak akli dengesi yerinde konuşabilen ve anlayabilen dokuz hasta vardır ve bu hastalar da grup terapisine katılmaktadır. Bu dokuz hastanın hepsi T V programının değişmesi, beyzbol maçını izleyebilmek için oy kullanır. Fakat oy birliğinin olması için bir oya ihtiyaç olur. McMurphy gördüğü her hastada oy ister. Fakat hastaların durumu ağır olduğu için kimse oy istediğini anlayamaz. Grup terapi süresinin bitiminden yalnızca bir dakika sonra bir oy daha bulur. Fakat hemşire terapi saatinden sonra kullanılan oyu kabul etmez. Belki bir sonraki seansta tekrar oylayabileceğini söyler. Çünkü koğuşun düzenini değiştirmek istemez. Bunun üzerine McMurphy maçı izliyormuşçasına canlandırma yapar ve diğer hastalar da ona katılarak gürültülü sevinç gösterilerinde bulunur. Bu durum hemşirenin hoşuna gitmez ve McMurphy'yi psikiyatri doktoruna gönderir. Grupça toplanan doktorların kontrolüne ve sorularına maruz kalır. Doktorlar onun gerçekten akıl hastası olup olmadığını ve kendilerini kandırmaya çalıştığını iddia ederler. McMurphy bazı anormal sayılabilecek davranışlar sergileyerek doktorları atlatır. Gönüllü olarak hastanede kalan hastalar için haftalık şehir turu düzenlenmektedir. Bunu gören McMurphy çitlerin üzerinden atlamayı başararak otobüsün sürücü koltuğuna geçip otobüsü kaçırır. Hastalara şehir turu yaptırdıktan sonra sahile giderek bir tekne kiralarlar ve oradaki görevliye kendilerini psikiyatri doktor olarak tanıtarak denize açılırlar. Aslında McMurphy deli kimliği altında hırsızlık yapmaktadır ve bundan keyif almaktadır. Yakalansa dahi hiçbir ceza almayıp tımarhaneye geri geleceği rahatlığını yaşamaktadır. Kaçırdığı tekneyle ve hastalarla birlikte balık tutarlar, fazlaca eğlenerek ve balık tutarak akıl hastanesine geri dönerler. Hastaneye döndükten sonra kurul yeniden toplanır ve McMurphy hakkında bir durum değerlendirmesi yaparlar. Doktorlar McMurphy hakkındaki tutumlarında değişiklik olmadığını görülür.
Onun deliden ziyade tehlikeli olduğuna ve çalışma kampına geri gönderilmesi gerektiği konusunda görüş birliğine varır. Ancak hemşire Mildred, McMurphy'nin koğuşta kalırsa ona yardımcı olabileceğini söyler ve kalmasına karar verilir. Hastaların bahçede oynadıkları bir basketbol maçında tam bir takım ruhu oluşturdukları görülür ve maçı kazanırlar. Ardından kapalı havuza mutlu şekilde yüzmeye giderler. Oradaki görevliyle McMurphy atışmaya başlar. Görevliye buradan altmış sekiz gün sonra kurtulacağını ve çıkışta ziyaretine geleceğini söylediğinde, görevli burada yalnızca doktorların izniyle çıkabileceğini, altmış sekiz günün sadece hapishanede geçerli olduğunu, çıkmasının sandığından çok daha uzun süreceğini, yıllarca burada kalabilme durumunun olduğunu söyler. Başka bir grup terapisinde hemşire kızmaya başlar. Görevlinin havuza anlattıklarını yineleyerek hemşireye ve seans grubundaki arkadaşlarına bunu kendisine neden söylemediğini sorar. Ancak grup arkadaşlarının birçoğunun hastanede gönüllü olarak kaldığını, arkadaşlarının da McMurphy'nin gönüllü kaldığını sandıkları için bir şey söylemediklerini söylerler. Zorunlu olarak yalnızca kendisinin kaldığını öğrenerek hüsrana uğrar. Bu esnada bir arkadaşı McMurphy'den cesaret alarak saklaması için hemşireye verdiği sigara-, sigaraları ister ve red cevap alır. Bunun üzerine bir arbede yaşanır ve iki arkadaşla beraber görevliye saldırırlar. McMurphy, Şef ve Chadwick'e elektrokonvülsif tedavi uygulanması kararlaştırılır. McMurphy E K T sırası gelene kadar şefle oturduğunda şef konuşmaya başlar. Şefin sağır ve dilsiz olmadığını ama herkesi kandırdığını öğrendiğinde çok şaşıran McMurphy, birlikte kaçabilecekleri düşüncesinden bahseder. McMurphy buradan çıkmaya, çıkamayacağını anlayınca kaçma planı kurar ve veda partisi yapıp gitmek ister. Görevliden habersiz gizlice telefonu kullanarak iki kız arkadaşını gece yarısı hastaneye çağırır ve çokça alkol getirmesini ister. Görevliyi de ikna edip kızları içeri alırlar. Kaçma teklifini şefe yeniden yapar ancak şef yapamayacağını söyler. Zamanında babasının da kendisi gibi büyük olduğunu, canının istediği her şeyi yaptığını, Kızılderili olduğu için diğerlerinin onunla çok uğraştığını, onu denek yaptıklarını, sürekli alkol içmeye maruz bıraktıklarını, o büyük adamın nasıl küçüldüğünü gördüğünü, tıpkı babası gibi McMurphy ile de uğraştıklarını söyler. Parti başlar ve güzelce eğlenirler. McMurphy artık gitmek üzeredir. Sırayla tüm hastalarla vedalaşır. Sıra Billy'ye geldiğinde duygusal an yaşanır. McMurphy'nin gitmesini istemez, onu bir daha göremeyeceği için üzüldüğünü belirtir. Ancak birlikte kaçmak için de cesaret gösteremez. Gitmeden önce Billy'nin kız arkadaşı olan Candy'den çok hoşlandığını fark eder. Utandığı için kıza açılamadığını düşünür. Bunun üzerine Billy ve Candy'yi cinsel birlikte, birliktelik için bir odaya kilitler ve beklemeye başlar. Ancak herkesin uykusu gelmiştir ve hepsi sızıp kalarak kaçamazlar. Sabah olur ve hemşire odaya gelir. Sayım yaptığında Billy'nin olmadığını fark ederek odalara bakılmasını ister. Billy'yi bir kızla odada uygunsuz bir şekilde bulur. Ne yaptığını sorduğunda hiçbir şey yanıtını alır. Billy'nin artık kekelemediği görülür. Ancak hemşire onu annesine söyleyeceğim tehdidinden sonra tekrar kekelemeye başlar. Billy hemşirenin annesine söylememesi için yalvarır, yaptığı şeyden büyük bir utanç ve endişe duyar. Onu dinlemeyen hemşire annesine söyleme kararı alır.
Billy hızla odaya giderek alkol şişesini kırıp cam parçasıyla boğazını keser ve yaşamına son verir. Billy'ye olanlara çok üzülen McMurphy, hemşire Millard'a saldırır ve boğazını uzun süre sıkar. Diğer çalışanlar gelip hemşireyi ölmekten son anda kurtarırlar. Hayat rutine döner, kart oynamaya devam edilir. Uzun süre ortalarda olmayan McMurphy gece yarısı odaya getirilir. Bunu gören şef, McMurphy'nin yanına giderek konuşmaya çalışır. Artık kaçmak istediğini, bu cesareti görebildiğini, kendisini artık dağ gibi kocaman görebildiğini söylese de cevap alamaz. Çünkü McMurphy'ye lobotomi yapılmıştır. Kendinde değildir ve hayatının kalanını bu şekilde geçireceğini anlar. Duruma üzülen şef, McMurphy'yi yastıkla boğarak kendi inanç ve değerleriyle McMurphy'yi özgürlüğüne kavuşturur. Banyodaki ağır mermer zemini yerinden çıkarmayı başararak cama atar. Kırılan camdan kaçarak kendi özgürlüğüne doğru koşar. Ve film burada biter. Karakter analizi bağlamında filmi incelemeye geçtiğimizde ise filmin ana karakteri akıl hastanesine sonradan dahil olan McMurphy'dir. Cinsel saldırı suçundan hüküm giyen McMurphy, hapishanede kalmak istemediği için akıl hastası rolü yaparak akıl hastanesine sevk edilir. Buranın hapishaneden daha iyi olacağını düşünüp rolünü sürdürerek ikinci el kazanç elde eder. Hapishanede çalışmaktan hoşlanmayan, çalışmamak için sürekli bahane üreten, kargaşaya sebep olan McMurphy akıl hastanesinde rahat hareket edebileceği düşüncesiyle rolüne devam eder. McMurphy'de Guguk Kuşu boyunca antisosyal kişilik bozukluğu sayılabilecek davranışlar sergilediği görülmektedir. Hapishanede beşten fazla kez kavgaya karıştığı, verilen görevleri yerine getirmediği ve bunlar için sürekli bahaneler uydurduğu görülmektedir. Otorite figürünü reddederek karşı gelir. Doktor, hemşire ve hasta bakıcılarıyla sürekli münakaşaya girer. Hastanedeki hastaları suça sürükleyici davranışlarda bulunur. Otoriteye karşı birlikte hareket etmeye çabalar. Beyzbol maçını izleyebilmek için hastaları örgütler. İsteği sonuçsuz kaldığında taşkınlıklar yapar. Filmde T V kanalında beyzbol maçı izleniyormuşçasına yüksek sesle maç anlatımı yapması buna örnek teşkil eder. Her fırsatta hastanenin iyi bir yer olmadığını, buradan kaçmak gerektiğini aşılar. Hastaları kendi çıkarları için kullanır. İsteklerine ya da düşüncelerine karşı düşünce duyduğu anda sesini yükselterek haklılığının gerekçelerini ortaya koyar. Hileli yollar kullanarak hastaların para ve sigarasını el koyar. Eğlence aracı olarak hastaların bulunduğu otobüsü kaçırarak gezintiye çıkarır. Ardından kendini farklı kimlikle tanıtarak tekne kiralayıp hastaları balık tutmaya götürür. İlaç almayı reddeder, hastalara saygısız davranışlar sergiler. on beş yaşındaki bireye cinsel istismarda bulunmaktan suçluluk duymaz. Hasta bakıcılara rüşvet verip hastaneye kadınlar alır. Alkol tüketimine teşvik eder. Bu gibi davranışlarından ötürü McMurphy'nin antisosyal kişilik bozukluğuna sahip olduğu düşündürmüştür. Guguk Kuşu'nun diğer karakteri olan Billy film boyunca kekemelik olduğu görülmüştür. Filmde Billy adlı hastanın sıklıkla kekelediği görülmektedir. Genel olarak son heceyi söylerken tekrarlara takıldığı, konuştuğu kişiye göre kekeleme oranının arttığı ya da azaldığı görülmektedir. Filmde Billy otoriter olarak yansıtılan hemşire Millard'ı her gördüğünde kekelemesi pik yapmaktadır. Hemşireden oldukça çekinmekte, her diyaloğa girdiğinde jest ve mimiklerini kontrol edememe, hafif baş sallama hareketi yapma, konuşurken ciddi ifadeye takıldığı görülmektedir. Billy'nin genellikle cümleye başlarken sorun yaşamadığı, ancak cümleyi tamamlarken heyecanlandığı ve konuşmada güçlük çektiği görülmüştür.
Filmde Billy'nin annesinden çok korktuğu görülmektedir. Sebep olarak sürekli annesinin kontrolüne maruz kalmaktadır. Her konuda disiplin altında yetiştirilmiştir. Özel hayatına kadar kontrol edilmektedir. Filmin bir sahnesinde Billy'nin cinsel birliktelik yaşamasından sonra annesinin öğreneceği, onun hayal kırıklığına uğratacağı korkusu üzerine intihar etmiştir. Billy'nin utangaç, çekingen ve gergin tavırları sosyal kaygı bozukluğuna işaret edebilir. Sosyal kaygı bozukluğu başkalarının gözünün üzerinde olabileceği ortamlarda olma ya da sadece tanıdık olmayan insanlarla karşılaşıldığında yaşanan ve mantıklı olmayan ısrarlı bir korkudur. Billy başlangıçta hastaneye yeni gelen McMurphy'ye karşı utangaç bir tavır sergilemiştir. Bunun dışında otorite figürü olan hemşire Millard'la konuşurken sürekli çekinceler yaşamaktadır, isteklerini tam olarak ifade edememektedir. Sonradan tanıştığı Candy adlı kızdan çok hoşlanmasına rağmen duygularını söyleme cesaretini gösterememiştir. Ayrıca sosyal kaygı bozukluğu ve kekemelik arasında bir bağlantı olduğu söylenebilmektedir. Bu da Bill'de sosyal kaygı bozukluğunu destekler niteliktedir. Grup seanslarında konuşma sırası ona geldiğinde rahatsızlık hissedip konuşmayı reddetmesi sosyal kaygı bozukluğu olabileceğini düşündürmüştür. Guguk Kuşu filminde dikkat çeken karakterlerden birisi de Şef Bromden'dır. Şef de filmde hastanede yatmaktadır. Filmin başlangıcında sağır dilsiz rolü yaptığı görülmekte, daha sonra yalan söylediğini güvendiği kişi olan McMurphy'ye itiraf etmektedir. Bu rolü yapmak gerekçesi olarak Kızılderili olduğu için toplumdan dışlandığı ya da denek olarak görüldüğü, eşiyle ilgili problem, problemler yaşaması gösterilebilir. Bu durum şefte total mutizm olduğunu düşündürmüştür. Total mutizm genellikle yetişkinlerde görülür. Total mutizm bozukluğunda hiçbir kişi ve ortamda konuşma gerçekleşmez. Kişi iletişim kurmak istediği nadir durumlarda genellikle yazılı olarak gerçekleşir. Şef yetişkin biridir. Toplum tarafından ötekileştirildiği için insanlara güven duymaz ve konuşma gereksiniminde bulunmaz. Şef hareketleri oldukça ağır, düşünceli duygu durumu içerisinde olan, geceleri dahi uyumayan, düşük enerjiye sahip, diğerleriyle birlikte hareket etmeyen, faaliyetlere katılmayan, olumlu duygu ifadesi göstermeyen, sürekli elindeki sopasıyla aynı hareketleri yapan birisi olmasından ötürü depresyonda olabileceğini düşündürmektedir. Ayrıca eşiyle problemler, problemler yaşaması ve toplumdan ayrılması depresyona zemin hazırlamaktadır. Filmdeki tüm sahnelerde geceleri uyuyamadığı, uykuya dalmakta güçlükler çektiği, uyku düzensizliği yaşadığı, uykuyu sürdürmede zorlandığı görülmektedir. Filmde dikkat çeken hastalardan Bay Harding de paranoid kişilik bozukluğuna sahip tavırlar sergilemektedir. Sürekli olarak eşinin başka erkeklerle görüştüğünü söylemektedir. Fakat elinde herhangi bir kanıtı yoktur. Sadece öyle hissettiğini söylemektedir. Eşine karşı kıskançlık hezeyanları vardır. Harding aynı zamanda homoseksüeldir ve bu yüzden toplum tarafından dışlanma korkusu yaşamaktadır. Birkaç sahnesinde küçücük bir şeyden bile arkadaşlarının ona saygı duymadığını düşünüp aşırı tepkiler vermiştir. Filmde ayrıca antipsikiyatrist akımına da göndermelerde bulunmuştur. Antipsikiyatri, geleneksel psikiyatrinin savlarını ve uygulamalarını eleştiren, bin dokuz yüz altmışlarda İngiltere'de doğan akım. Amacı elektrokonvülsif tedavi, insülin şok terapisi, lobotomi, farmasötik ilaçların aşırı kullanılması, hasta rızası olmadan tedavi ve kapatma gibi nedenlerden dolayı psikiyatriyi zorlayıcı ve baskıcı bir yöntem olarak tanımlayıp bu uygulamalara karşı çıkar. Filmde E K T ve lobotomi ceza yöntemi olarak kullanılmıştır. McMurphy bir türlü otorite altına alınmadıkları için lobotomi yöntemine başvurmaları örnek olarak verilebilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Ah.
Would you sit up, please?
Sure. Love to.
Atta boy.
There, uh, might be a little fluid in them boots, you know what I mean, boys? Just a little leak. Light shine, boys, and send the specimen to Nurse Ratched. You know what I mean? Huh?
All right, out with your gum.
Huh?
Out with your gum.
Uh,
Okay, this won't hurt and it'll be over in just a moment.
uh-huh. What's that?
Conductant.
A little dabble, do you? That right, Mister Jackson?
Open your mouth.
Huh? What's that?
This will keep you from biting your tongue.
Well,
Now just bite down on it. That's right. Just bite down.
huh?
Now bite down on it.
Okay.
Are you ready?
Ready.
Here we go.
Now, one big breath. Very good. Gentlemen, I'd like to begin today. It shouldn't take too long. Jim, it's been brought to my attention that you've been giving Mister Fredrickson your medication. Is that true?
No, ma'am.
Jim, are you giving your medication to Mister Fredrickson or are you not?